Engin Geçtan, İnsan Olmak adlı kitabında şöyle diyor. Dünyada iki tip insan vardır. Yaşayanlar ve yaşayanları eleştirenler. Seyretmek ölümü, katılmak ise yaşamı simgeler. Engin Geçtan'ın bu sözü, hayatı yaşamak ile onu uzaktan izlemek arasındaki derin farkı vurguluyor. Yaşamak, deneyimlemek, risk almak ve duyguların içinde olmak demektir. Bu, insanın varoluşunu anlamlandıran bir eylemdir. Eleştirmek ise çoğu zaman hareketsizliğin ve güvenli alanın ardına saklanmanın bir ifadesidir. Seyretmek, hayatın dışında kalmak, onun akışına kapılmamaktır. Bu ise ruhun yavaş yavaş ölümüdür. Gerçek yaşam ancak ona katılarak, dokunarak ve hissederek mümkündür. Bu söz bize cesaretle hayata dahil olmayı, eleştirinin gölgesinde değil, eylemin ışığında var olmayı hatırlatıyor.